Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde 2018 yılında Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nde okunan Temel Bilgi Teknolojileri 1 dersinin vize sorularına yer vereceğiz. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım sevgili arkadaşlar. İlk sorumuz, orijinal verinin değiştirilmeden kullanılabilir veri haline getirildiği aşama aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyor? Orijinal verinin değiştirilmeden kullanılabilir veri haline getirildiği aşama aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, verinin işlenilmesi konusunda bazı aşamalarımız vardır. Burada doğru cevabımız sevgili arkadaşlar analiz seçeneği olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz, belgeye eklenebilen ve Open Office Writer uygulamasında bulunmayan Microsoft Word uygulaması öğesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar belgeye eklenebilen ve Open Office Writer uygulamasında bulunmayan Word uygulamamız sevgili arkadaşlar E seçeneğinde verilen akıllı şekil seçeneği olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuz, İşaretlenen tüm öğelerin hepsinin sunumuna katılmasını sağlayan ve sıralama olanağı veren Prezi menüsü aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Prezi de arkadaşlar işaretlenen tüm öğelerin hepsinin sunumuna katılmasını sağlayan menümüz arkadaşlar Paths menüsü olacaktır. Burada doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuz sevgili arkadaşlar, 1,0 E artı 3 biçimini oluşturan sayı biçimi aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bu sayı biçimi özellikle Excel'lerde kullandığımız bir biçimdir arkadaşlar. Burada hücrede eğer sayımız bu şekilde gösteriliyorsa bu bilimsel bir sayı ifade eder. Burada doğru cevabımız D seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Beşinci sorumuz, Türkiye'de internet bağlantısının ilk kez gerçekleştirildiği yıl aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin internetle kavuşmasını, ilk defa internetin arkadaşlar kurulması 1993 yılında gerçekleşti. Burada doğru cevabımız sevgili arkadaşlar Denizli, yani D seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuz, Apple firmasının geliştirdiği web tarayıcısı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, Facebook, Mozilla Firefox, Google Chrome bunlar hepsi arkadaşlar Microsoft'a ait ve Internet Explorer'da Microsoft'a ait arkadaşlar web tarayıcılarıdır. Ama Safari arkadaşlar Apple tarafından geliştirilen bir web tarayıcısıdır. Doğru cevabımız burada Edirne seçeneği olacaktır. Yedinci sorumuz sevgili arkadaşlar. HTTPS ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur arkadaşlar? Bu soru aynı zamanda yanlış hatırlamıyorsam 2019 yılı ara sınav, vize sınavı veya final 2019 final sınavında da aynı soru çıkmıştı sevgili arkadaşlar. HTTP Hypertext Transfer Protocol şu Security ifade eder. Dolayısıyla güvenli ağ protokolü desteği sunan bir yapıdır arkadaşlar. HTTP burada doğru cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. 8. sorumuz sevgili arkadaşlar. TRNet'in 1992 yılında ilk deneysel çalışmalarını gerçekleştirdiği ülke aşağıdakilerden hangisidir? Bu ülke arkadaşlar genelde zaten verilen şıklar hep Avrupa ülkeleri. Bu ülke sevgili arkadaşlar Hollanda ülkesiydi. 1992 yılında ilk deneysel çalışmalar Hollanda ile birlikte yapılmıştır sevgili arkadaşlar. Bu da cevap E seçeneği olacaktır. 9. sorumuz sevgili arkadaşlar. Kablo bağlantısını ortadan kaldıran kısa mesafe radyo frekansı RF teknolojisi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar cep telefonlarda olsun veya bilgisayar ortamında Bluetooth aygıtınız varsa kısa mesafede kısa radyo frekans teknolojisi ile bilgi alışverişini yapan bizim teknolojimiz Bluetooth teknolojisidir. Burada doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 10. sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir dizüstü bilgisayarda daha yüksek özelliklere yönelik değiştirilebilecek parçalardan biridir? Soru birazcık arkadaşlar kapalı soru. Yani burada bir dizüstü bilgisayar daha yüksek özelliklere yönelik değiştirilebilecek parçalardan birisidir. Bunun cevabı arkadaşlar sabit disk veya hard disk dediğimiz arkadaşlar temel depolama birimiz olacaktır. Burada da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 11. sorumuz dizüstü bilgisayarların diğer adı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bunlara laptop veya notebook da denilir arkadaşlar. Sunucu bilgisayar büyüktür. Masaüstü bilgisayarlar desktop, desktop'un karşılığı. Akıllı bilgisayarlar genel bir ifadedir. Ama notebook veya arkadaşlar laptop Dizüstü bilgisayarları yani taşınabilir bilgisayarların diğer bir adıdır. Cevabımız Edirne seçeneği, E seçeneği olacaktır. 12. sorumuz arkadaşlar, taşınabilir teknolojilerin aynı anda ses, grafik ve video yani multimedya araçlarını paylaşmasını sağlayan teknoloji aşağıdakilerden hangisidir? Bu teknoloji sevgili dinleyiciler 3G teknolojisidir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 13. sorumuz, aşağıdaki web seviyelerinden hangisinde kullanıcılar bulundukları pasif rolden aktif role geçmişlerdir? Özellikle Web 2 teknolojisiyle birlikte arkadaşlar kullanıcılar artık bloglar açmaya başlamış. Yani internet ortamında ne yapmışlardır? Daha aktif hale gelmişlerdir. Yani içeriği kendisine sunulan içerik değil, kendileri içerik oluşturabilecek bir düzeye gelmişlerdir. Burada da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 14. sorumuz LinkedIn arkadaşlar sosyal ağ sitesinin odak alanı aşağıdakilerden hangisidir? LinkedIn arkadaşlar bir kariyer üzerine bir ağ sitesidir. Odak alanı burasıdır. Burada da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 15. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi sosyal medyanın özelliklerinden biri değildir? Yine geçmişe yönelik arkadaşlar. Yani çıkmış bir soru sevgili arkadaşlar. 15. sorumuz sosyal medyanın özellikleri bağlantısallık sosyal medyanın özelliklerinden bir tanesidir. Karşılıklı konuşma yine sosyal medyanın özelliklerinden bir tanesi. Topluluk oluşturma ve açıklık yine sosyal medyanın özelliklerinden bir tanesidir. Çekimserlik sosyal medyanın özelliklerinden bir tanesi değildir. Cevabımız A seçeneği olacaktır. 16. sorumuz Twitter ortamında tweetlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Twitter ortamında tweetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tweetler yanıtlanarak hakkında yorum yapılabilir. Doğru. Beğenilen tweetler favorilere eklenebilir. Doğru. Tweetler belli bir konuda olduğunu vurgulamak amacıyla etiketlenebilir. Yani hashtag yapılabilir. Doğru. Belli günlerde sadece en popüler 10 konu yani trending topic hakkında tweet atılabilir. Hayır arkadaşlar. Yani bir sınırlama bir şey yoktur. Bu burada kalsın. Tweetler yeniden tweetlenebilir. Retweet, evet arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
17. sorumuz teknolojinin kullanıcıların araç, amaç ve hedeflerine ulaşmasında yardımcı bir araç olduğu görüşünü öne süren aşağıdakilerden hangisidir? Yani teknolojinin kullanıcıların amaç ve hedeflerine ulaşmasında yardımcı olan yaklaşımı soruyor. Distopya değil arkadaşlar. Bu kullanımına odaklanan belirlenimcilik yaklaşımıdır sevgili arkadaşlar. Burada da cevabımız B seçeneği olacaktır. 18. soru, teknoloji ile tanışması daha geç olan ve teknolojik dünyaya sonradan uyum sağlamaya çalışan kuşak aşağıdakilerden hangisidir? Şıklarımız dijital göçmenler, ağ toplumu, çevrimçi topluluklar, dijital yerler, bilgi toplumu. Burada dijital göçmenler arkadaşlar. Şık zaten kendisini ele veriyor. Yani sonradan arkadaşlar teknolojiyi öğrenen kuşak olarak adlandırılır. 19. soru, aşağıdakilerden hangisi bilgi toplumunda teknolojinin sunduğu araçların sağladığı avantajlardan biri değildir? Yani teknolojinin avantajlarından ne yönelik bir sorumuz arkadaşlar. Burada avantajlardan birisi değildir. İnsanlar arası iletişimin kolaylaşması sağladığı avantajlardan bir tanesidir. Coğrafi mesafelerin uzaması değil arkadaşlar. Aksine insanlar arası coğrafi mesafeleri uzaması değil, kısalması yer almaktadır. Yani bu örneğin buradakiyle işte Çin'deki iki insanın görüntülü konuşması ne yapıyor? Görüntü konuşmayla coğrafi mesafeleri ne yapıyoruz? Ortadan kaldırıyoruz. Daha kaliteli üretim yapılmasını sağlaması sağladığı avantajlardan bir tanesidir. Zaman tasarrufu sağlanması yine arkadaşlar teknoloji çoğu konuda bize zaman tasarrufu sağlamaktadır. Toplumlar arası sosyal ve kültürel etkileşimin artması yine sağladığı avantajlardan bir tanesi. Cevabımız B seçeneği olacaktır. 20. ve son sorumuz sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ütopyan bakış açısına göre internetin yaygınlaşmasının etkilerinden biridir? Burada ekonomik sistemler üzerinde yıkıcı domino etkisi yaratması hayır. İnternetin antidemokratik güçler tarafından kullanılması hayır. Tam tersine demokratikleşmeyi arttırmayı savunan bir görüştür ütopyan görüş. Yazılım ve donanma sınırlı sayıda kişinin sahip olması hayır. Bilgiye erişimin artması nedeniyle demokratikleşmeyi sağlaması ki ütopyan bakış açısının en temel çıkış noktalarından bir tanesidir. Yine bireysel girişimci baltalaması hayır arkadaşlar. Zaten en olumlu seçeneğimiz D seçeneğinde yer almaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bundan sonra yeni bir videoyla tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.